Sayın Cumhurbaşkanımız, Sağlık Bakanımız ve biz de çeşitli vesilelerle arkadaşlarımızın gerçekten bu olağanüstü dönemlerde ortaya koyduğu büyük bir gayret var, azim var, çaba var. Her türlü riski alarak sergiledikleri büyük bir performans var. Şanlıurfa'daki sağlık çalışanlarımız da aynı şekilde büyük bir <clears throat> mücadele ortaya koydular. Sağlık Müdürümüz başta olmak üzere bütün sağlık çalışanlarımızın hem tıp bayramını kutluyoruz hem de Şanlıurfalı kardeşlerimiz, hemşehrilerimiz adına da hepsine şükranlarımızı, teşekkürlerimizi bir kez daha iletiyoruz. Allah onları korusun. Biliyorsunuz il bazlı değerlendirme dönemine geçtik. Bir de kontrollü bir normalleşme sürecini Sayın Cumhurbaşkanımız ilan etti. Ve buna göre de tedbir düzeyleri ve alınan önlemlerin şekli biraz değişti. Uzunca bir süredir sıkıntı yaşayan esnafımızın önemli bir bölümü kontrollü bir şekilde faaliyetleri serbest kaldı. Şu anda işlerini yürütebiliyorlar. Ancak bu dönemin her zaman vurguladığımız gibi tamamen kontrolsüz, serbest, her şeyin serbest olduğu bir dönem anlamına gelmiyor. Dönem dönem 15 günde bir yapılan değerlendirmelerde bu dört renk grubuna göre iller gruplandırılıyor. İlk değerlendirmede biliyorsunuz Şanlıurfa düşük risk grubunun yer aldığı mavi gruptaydı. Bu çok kolay olmadı. Binlerce kamu görevlimiz, sağlık çalışanlarımız, kolluk görevlilerimiz gece gündüz hem bilgilendirme, bilinçlendirme faaliyetleri gerçekleştirdiler. Hem de denetimler yaptılar. Hemen hemen her gün alanda, sahada, gece gündüz bu denetim faaliyetlerini icra eden 1500'ün üzerinde kamu personelimiz, sivil toplum kuruluşlarımızın mensuplarıyla birlikte bu mücadeleyi yürütmeye çalışıyoruz. Her şey bitmiş değil. Risk devam ediyor. Belli bir bağışıklık düzeyine gelinceye kadar dikkat etmemiz, hem kendi sağlığımız hem toplumun diğer bireylerinin sağlığı açısından son derece dikkatli ve kontrollü bir hayat sürdürmemiz gerekir. Ve sürekli dile getirdiğimiz bir husus var. Aşılama bunun belli bir düzeye geldiğinde biraz rahatlamış olacağız. Ancak aşıdan daha etkili bir şey var. Ve bunu da biz maske kullanımının yaygınlaştırılması, mesafenin mutlaka korunması ve temizlik kurallarına riayet edilmesi şeklinde özetleyebileceğimiz bir aşıdan daha etkili bir formülümüz var. Bütün vatandaşlarımızdan, kardeşlerimizden ricamız, mavi kategorideyiz, evet. Biraz daha Toplumsal hayatın daha serbest aktığı bir gruptayız. Ancak bunun her zaman değişebileceğini göz önünde bulundurarak kalabalık alanlardan kaçınmalarını, yoğunluk yaşanan yerlere zorunlu olmadıkça gitmemelerini, girmemelerini, dışarı çıkmak durumunda kaldıklarında mutlaka maskelerini kullanmalarını ve <clears throat> diğer temizlik kurallarına, hijyen kurallarına da riayet etmelerini rica ediyoruz. Faaliyetleri kısmen serbest bırakılan veya tamamen serbestleştirilen esnafımızın da tekrar eski günlere esnafımızın faaliyetlerinin sınırlandığı bir döneme girmemek için de bu esnafımızın da hepsinin de dikkatli olmalarını ve iş yerleri için Bilim Kurulu'nun belirlediği, İl Hıfzıssıhha Kurulu'nda da almış olduğumuz önlemleri birebir tatbik etmelerini rica ediyoruz. Denetimlerde halen bazen bu kurallara riayet edilmeden bir iş yerinde bulunması gerekenden fazla insanın bulunduğunu, özellikle kafeler, restoranlar ve benzeri iş yerlerindeki masalar arasında bulunması gereken mesafeye riayet edilmediğini, tıklım tıklım görüntülerin bize ulaştığını üzülerek ifade etmek istiyorum. Eğer bu böyle devam ederse bir taraftan denetim ve idari yaptırımlar uygulamak durumunda kalıyoruz ve bundan da üzüntü duyuyoruz. Ama öbür taraftan da bu faaliyetlerin tekrar sınırlanabileceği bir döneme girmenin de kapısını aralayacağını bilmemiz lazım. Bugün, yarın herhalde tekrar bir Sağlık Bakanımızın, bakanlığımızın yapacağı değerlendirmeler sonrasında bir iller tekrar gruplandırılacak. Şanlıurfa'mızın nerede yer aldığını göreceğiz. Tabii gün gün takip ediyoruz. Büyük ihtimalle tekrar mavide yer alacağız. Ama vaka sayılarında da bir nebze artış olduğunu da dikkate almak lazım. Onun için tekrar vatandaşlarımızdan, bütün Şanlıurfalı kardeşlerimizden, esnafımızdan, kurumlarımızdan, meslek kuruluşlarından, 7'den 70'e herkesten daha kontrollü, daha tedbirli, birbirimizin yaşam hakkına da saygı göstererek, hürmet göstererek yaşamayı öğrenmemiz, bilmemiz lazım. Bu çağrıyı tekrar yineliyoruz. Biraz önce ifade ettiğim gibi Şanlıurfa'da kardeşlerimiz büyük ölçüde riayet ettiler. Mavide yer almamızın sebeplerinden bir tanesi de o. Bunun için de vatandaşlarımıza, hemşehrilerimize de teşekkür ediyoruz. Ama kontrollü normalleşmeden sonra gerçekleştirilen bazı faaliyetler yakından takip ediyoruz ve bunların bizi üzdüğünü de ifade etmeden de geçemiyoruz. Lütfen biraz daha.